İmo.
Beni basar mısın? Hadi ekmek pişirmeye gidiyoruz, bekliyoruz hadi.
Tamam, unumu alayım geliyorum. Bugün burada toplandık. Büyükşehir Belediye Başkanımızın göndermiş olduğu hamur makinesinin tanıtımı ve sizleri de geldiğiniz için ufak bir şeyler yapmaya çalıştık. Komşularımızla beraber yufkamızı yapıyoruz, toplaşıyoruz komşularımızla beraber. İmece gibi bugün bu komşumuza, yarın öbür komşumuza. Biz bu yufka ekmeğimizi yaparken saat ikide kalkıp hamurumuzu yoğuruyorduk sabah altıda başlamak için. Bu kollarımız artık hiç ekmek açmaya mecalimiz kalmıyor. İyi ki bu makinemiz geldi. Suyumuzu, unumuzu, tuzumuzu döküp kolaylıkla yarım saatte bitireceğiz bu işi. Ondan sonra yufkamıza geçeceğiz.
Hamuru çıkarmak, yirmi beş kilo yoğurmak üç dört saatini alıyordu. Yani çok yoruluyorduk yani. Gece saat dörtte kalkıyorsun, hamur yoğurmaya başlıyorsun. Sabaha kadar ekmek yapmaya bir şeyin kalmıyor yani. Sabaha kadar yoğuruyorsun. İnşallah kolaylaşacak. Hamur makinemize gönderdiği için teşekkür ederiz Muhittin Böcek'e.
Muhittin Böcek her zaman kadınların yanında.
Muhittin Böcek Başkanımızın gönderdiği hamur yoğurma makinesi sayesinde işlerimizi kolaylıkla bitirdik. Şimdi de çay içiyoruz, keyif zamanı.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.